Tamam abi, oldu abi, tamam. Oldu abi, görüşürüz.
Siktir et ibneyi. Gel otur ya.
Abi bıraksaydın halletseydik şunları ya.
Boş ver.
Zaten o pezevenke kıl oldum yanındaki.
Zamanı gelince halledeceğiz onu, zamanı gelince. Sen hiç kafana takma.
Nasıl yapacağız abi?
Bulacağız şimdi.
Abi benim aklıma bir fikir geldi.
Şey mi diyorsun? Kasımpaşalı Barut Haydar'ı mı çağıralım?
Abi o Kasımpaşalı Barut Haydar var ya, mercimek gibi yer şerefsizim onu.
Aa siktir. Telefonu var mı sende onun?
Var abi.
Ver bakayım bana.
Arayayım mı abi?
Ver bakayım, ben konuşayım onunla.
Ara abi. Hazır abi.
Alo. Alo. Barut Haydar. Barut Haydar, yarım saat sonra yazıhaneye gel. Seninle önemli bir şeyler konuşacağız. Önemli bir şey değil ya. Senin için kolay bir iş bu. Tamam mı? Bekliyorum, yarım saat sonra geliyorsun. Hadi. Tamamdır ya, Barut Haydar geliyor.
O var ya bitirir işini abi. Halleder yani.
İnşallah ya. Halleder tabii ya.
Abi ben bir kere bir kavgasını gördüm o manyak herifin. 3 kişiyi var ya tepe taklak etti.
Tamamdır, tamamdır.
Çok iyi abi.
Abbas'ın ilacı bizim.
Yani senin yüzünü kara çıkarmaz, hiç merak etme abi.
Abbas'ın ilacı Barut Haydar belli oldu.
Geç kaldı abi 5 dakika.
Gelmesi lazım ya. Yarım saate kadar geleceğim dedi.
Oldu abi.
Lazım.
Kalbin temizmiş. Oo!
Selamünaleyküm kardeş.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Gel abi.
Sağlık sıhhat yerinde mi?
Sen de bir şey konuşacak abi.
Mustafa abi öpeyim abi.
Gel efendim.
Nasılsın abi?
Otur şöyle ya.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
İyi sağ ol bebek kardeş, ne yapalım işte, idare ediyoruz işte.
Ne yapıyorsun Barut?
Ne yapalım abi, sağlığa duacıyız abi. Abi
Ne oldu Barut? Hapisten yeni çıkmışsın galiba.
Abi sorma ya, 8 kişiyi bıçakladık. O Malbora yakarız vallahi kardeş, sağ olasın.
Mal boş ya. Yok mu oğlum sizin oralarda?
Dayı biz birinci içiyoruz biliyor musun? Yani ondan dolayı işte. Neyse Mustafa abi işte böyle 8 kişiyi bıçakladık, girdik içeri.
Ya
Allah razı olsun, şey yaptılar, çıkardılar yani.
Geçmiş olsun ya.
Sağ olasın kardeş, sağ olasın.
sana ufak bir iş vereceğiz ama başından büyük herhalde bu iş biraz.
Buyur abi, buyur Emret abi. Buyur abi.
Şimdi
Anlat bakalım Bekir.
abimizin canını sıkan bir olay oldu.
Evet.
Bu Deli Abbas var.
Duydum abi, duydum abi, duydum abi.
Duymuşsundur. Ve yarın teki.
Ufak bir mal eksikliği oldu diye mekana bastı.
Bizden değil ama. Ama abimizi sinirlendirdi.
Biz de dedik ufak bir çizik atalım buna.
Ufak bir ders.
Hemen hallederiz abi, onu şey yapma.
Sen şimdilik abimiz
Ben yanıma...
Biz sana her türlü bilgiyi vereceğiz.
sana bunu şimdilik verdi.
Tamam kardeş, sağ olasın.
İş bittikten